Lan dur, araba nereye gidiyor? El freni devrede. Bir zahmet. Ütü paket mevzusu diye bir şey var. Bunu ütülemenin manası yok. Nasıl olsa kargoda kırışıyor, buruşuyor. Aslında üretimde maliyeti kısmak için sen ütüyü paketi düşünmezsen, yani bunu yapmadan yollarsan müşteri bunu yemez kardeşim. Çünkü sen o dikişleri evde açamazsın. Onun ütü paskara presleri başka. Bu işin dikişini açarken o istediği bölümü veremeyeceği için, istediği dikiş açmayı veremeyeceği için orada müşteri sana ana avrat <laughs> söver. Bitmiş bir ürün kesinlikle askıda duracak gibi, müşteriye ilk çıkacak gibi ütüleyip paketleyip ondan sonra paket halinde durup zaten o jelatinindedir. Jelatininden sonra kargo poşetine koyarsın. Çünkü o benim müşterim abi. Benim markamın müşterisi birazcık ayrıcalıklı olmak zorunda yani. <laughs> Yani sen dikişlerini mesela o işin sanayi ütüsü harici bir şeyle açarsan yarın bir gün geri kapanır o. Yani o kadar evdeki ütüyle sanayi tipi atölyelerdeki ütülerin arasında dağlar var. Ha şey olarak mantık olarak aynı ama oradaki ütüyle buradaki ütünün arasında bir sanayi farkı var. O çırpıcı var ya, o çırpıcıyla bir fırın o ekmek yapan şeyin çırpıcısı farklıdır ya. <laughs> Çok saçma örnek oldu. <laughs> Özür dilerim ama yani hani öyle düşün yani. Hani oradaki mevzu birazcık sanayi tipi olduğu için daha sağlam iş olur. O yüzden ütü paket çok önemli. Siz de buna çok dikkat edin.